Aslında keşke bunu baştan söyleselerdi.
Maskenin maske takmak kadar zararı olduğunu herkes bilir.
Zaten öyle yapıyoruz. <laughs> İyi olmuş yani.
Kentin dijital ekranından herkese merhaba. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yapılan bilim kurulu toplantısı ardından iki metre yakınınızda insan yoksa maske takmayabilirsiniz açıklamasında bulundu. Biz de bugün Kahramanmaraş sokaklarında vatandaşlara yapılan açıklama hakkında düşüncelerini soracağız. Bakalım bizi ne gibi cevaplar bekliyor?
Tabii ki hiçbirimiz maske takmak istemiyoruz. Eğer şartlar da iki metre mesafede maske takmamayı kurtarıyorsa doğru bir açıklama.
Ne dediyse doğru demiştir. Ben güveniyorum adama.
Zaten öyle yapıyoruz. <laughs> İyi olmuş yani. İnsanların çoğu zaten yanında kimse yokken maskesini takmıyorlar. Ben araba kullanırken de takmıyorum maskemi. Ee, hani birine yaklaşacağım zaman takıyorum. Bence yerinde bir şey olmuş.
Bence yani mantıklı. Zaten virüsün bulaşma yöntemi, yani bulaşla bulaştığı için hani havadan bulaşma olasılığı düşük. Yani zaten biz maske kullandığımızda bu maskenin e, nefes almayı güçleştirdiğinden dolayı bir e, sağlık sorunları yaşatıyor.
Ama maske takmaktan sıkılmıştık zaten. İyi bir karar olur ama bulaşmasını da etkilemiyorsa bence güzel bir karar.
Yani garip bir durum. Hani virüse, e, virüsle alakalı bir sıkıntı olmayacaksa olabilir yani.
Olabilir. Demek ki bir şeyler görünmüş ki açıklama yapılmış. Bence doğru bir karar olabilir.
Ben takıyorum normalde, site görevlisiyim. Ama yalnız gezdiğim için takmadım. Ama markete girerken takacağım üzerimde yani. Alınan tedbirlerden sonra artık yani bizim açımızdan da biraz rahatlamak açısından iyidir yani.
Yani bence bulunan ortama bağlı. Çok kalabalık bir ortamsa iki metre yakın ya da uzağın bir önemi kalmıyor ya. Böyle daha sakin bir yerse olabilir.
Bence maske artık yani hayatımızda yer almalı yani. Bence yanlış bir açıklama.
Esasına bakarsan, aa şurada maske takmamız lazım. Ama yalnız gidiyorsa maskenin maske takmak kadar zararı olduğunu herkes bilir. Yani iki metre değil. Fahrettin Bey tamam iyi niyet olabilir, güzel olabilir fakat yanlışları çoktur. Biat etmiştir. O yukarıdan ne deniyorsa onu aktarıyor vatandaşlara.
Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu kararlara uymak gerekir. Millet olarak hepimizin uyması gerekir. Mutlaka toplumun sağlığı için alınan tedbirler. Bunu ama gelişi güzel uygulanıyor. Bazı yerlerde uysan da oluyor, uymasan da oluyor. Ama herkesin uyması lazım.
Ben çok iyi bulmuyorum. Her tedbire karşı takmamız lazım bence.
Yani bence doğru bir karar ama yine de çok sıkıntılı bir karar. Çünkü zaten yeni yasaktan çıktık. Yine aynı yasaklar olmaması için ben de takılması gerektiğini düşünüyorum. Ama ben de takmıyorum ama çünkü biz dershaneden yeni çıktık. Sürekli yüzümüzde olduğu için maske, biraz nefes almak gerekiyor.
Bence her türlü maskenin takılması lazım. Çünkü hani bir kişiyle aramızda iki metre oldu şey olmuyor. Hani biz bunu bilemiyoruz. Hani o yüzden bence takılmalı.
Aslında keşke bunu baştan söyleselerdi. E, çünkü gerçekten insan açık havada e, Yanında insanlar yokken e, hava alması, oksijen alması da çok önemli.
Bence yerinde güzel bir karar olmuş. Artık maskeleri çıkartmak istiyoruz. Ama sağlığımız için de takmamız gerekiyorsa sonuna kadar takacağız artık. Bence doğru bir karar. Yani mesafe kuralına uyduktan sonra bence bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.